Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba kelebek kız, bugün ne yapacaksın?
Şey, ben bu evi boyayacağım bu boyalarla.
Aa, o evi nereden aldınız?
Annemle ocakta cam aldık.
Çok güzel bir ev. Peki bu evi hangi renge boyamak istiyorsun?
Tabii ki pembe.
Harika, ben pembe rengi çok severim. O zaman bence hemen başlayalım.
Tamam.
Peki Asya, evini bize birazcık gösterebilir misin?
Tamam. İşte böyle kapısı var.
Wow.
Böyle hayvanları var yanlarda. Böyle duvar.
Bir sürü penceresi var galiba Asya.
Evet. Böyle kuşlar, ağaçlar, çimenler.
Çok güzel. Peki elindekiler?
Çocuklar da var.
Aa, çocuklar ve anneleri var sanırım.
Evet.
Bu ailenin eviymiş bu galiba, değil mi Asya?
Evet. Şimdi bunları boyama vakti geldi.
Evet. Kelebek kız, peki sen bu güzel evi hangi boyalarla boyayacaksın?
Bu, bu iki boyaya.
Hmm, peki şu an elinde tuttuğun boyaların adı nedir?
Akrilik boya.
Akrilik boya. Wow. Peki hangi renkler var elinde? Bize birkaç tane gösterebilir misin?
Tamam. Mavi var boyu.
Blue, sen mavinin İngilizcesini biliyorsun. Peki İngilizcesi?
Sarı, yellow.
Yellow. Beyaz.
Beyaz wow.
White.
Siyah black.
Aferin sana kelebek kız.
Pembe pink.
Peki şimdi de diğer boyalara geçelim. Peki bu taraftaki boyaların adı ne?
Şimdi onları da göstereceğim. Bu yeşil green.
Keçeli kalem mi onlara kelebek kız?
Hadi bu keçeli boya ama yıkama boya da. Bu da blue.
Hmm. Blue. Evet, orada bir sürü kalem var. Tek tek saymakla bile bitmez. Bence bir an önce evi boyamaya başlayalım. Ne dersin?
Evet.
Yaşasın. Peki kelebek kız, evin çatısını hangi renge boyayacaksınız?
Tabii ki siyah.
Hmm. Peki önündeki anne, baba ve kardeşlerin saçları ne renk olacak?
Hmm, kahverengi.
Üzerlerine de rengarenk mi yapacaksın kıyafetlerini?
Evet.
Harika. O zaman bir an önce başlayalım, ne dersin?
Evet.
Annen de hazır mı kelebek kız?
Evet.
Tamamdır, hadi başlayalım.
Açalım. Tamam, şimdi boyayalım. Hmm.
Boya bakalım. Bence babaların pantolonları kahverengi ya da siyah olur. O yüzden onu keçeli kalemlerinle siyah boyamaya başlayabilirsin. Ben de bu esnada akrilik boyayla çatıyı siyah yapıyorum.
İşte keçeyi aldım.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Kelebek kız hiç taşırmadan boyayabiliyor. Peki siz boyayabiliyor musunuz?
Birazcık bu çok düzgün olması gerekiyor.
Evet. Daha sonrasında çünkü biz bunlarla evcilik oynayabiliriz.
Vay canına.
Güzel mi oluyor?
Hı hı.
Ben çok sevdim. İyi ki almışız bunları, değil mi?
Hı hı.
Anne iyi gelmişsin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kızım. Sen yeter ki boyama yap. Çok mu seviyorsun sen bakalım boyama yapmayı?
Evet.
Ben de çok seviyorum. Hem beraber bir şeyler yapmış oluyoruz böyle.
Hı hı.
Asya, peki senin kalemliğinin üzerindeki o görseller ne? Elsa mı onlar? Kalemliğinin ve balonunun üstündeki resim.
Evet.
Sen Elsa'yı çok mu seviyorsun?
Evet.
Gerçekten harika görünüyorlar.
Kelebek kızın bütün eşyaları Elsa'dan ibaret değil mi kelebek kız?
Evet.
O Elsa'yı çok seviyor. Bir sürü Elsa'lı oyuncağı, defterleri, kitapları, dergileri, kalemleri var.
O elim boyadı yanlışlıkla.
Evet.
Bebek de çok ciciymiş.
Ben de kırmızıya boyuyorum camları. Bütün camlar mı kırmızı olsun kelebek kız?
Evet.
Tamam, sen nasıl istersen.
Hı. Oy, babanın bir koyunu unutmuşum.
Kollarını mı boyuyorsun? Onlar kısa kollu değil mi?
Kısa koyuyor. Oy, bir babanın koyunu unutmuşum. Hemen onu da.
Onu da boya.
Böyle çok küçük koyuyor.
İster misin bir dahaki videomuzda bunları koyalım? Bunları oynatalım.
Evet. Evet.
Boyadığımız evi. Bak kelebek kız, ben camlarını bitirdim. Nasıl olmuş?
O çok güzel olmuş. Ben de şunu bitireyim de.
Bakayım seninkilere de.
Ben
Aa bak. Arkadaşlar siz de bakın. Çok güzel yapmış. Turuncu bir bebek yapmış. Çok tatlı gözüküyor.
elimi azıcık boyadım.
Şimdi de
Onu yıkay. Aa, daha bitmedi.
tamam elbisesini göstereceğim. Kıyafetini nasıl pembe yaptığımı göstereceğim. Harika olmuş çünkü. Peki söyle bakalım kelebek kız, ben fili hangi renge boyayayım?
Pembe.
Tamam, pembeye boyayalım. Geyiği hangi renge boyayalım?
Green.
Tamam. O zaman başlayayım önce fili boyamaya.
Ben de bu siyah kediyi boyadım.
Tamam anneciğim. Kırmızıyı ben hemen sana vereceğim. Bütün camları, kapıları bitirdik. Hatta bazı hayvanları bile boyadık. Asya, şu an sen neyi boyuyorsun?
Ben şu an hiçbir şeyi boyamıyorum.
Neler boyadın peki?
Ben çocuklara boyadım. O siyah bitmiş.
Evet, maalesef çatıya kullanırken bitti ama üzülme. Daha bir kutu boya daha var. Bak burada.
Hmm.
Ben şimdi bu pencereyi boyuyorum. Hadi sen de bir tanesini boya.
Ben şimdi pembeyi boyayacağım. Kelebeği boyayacağım.
Tamam. İstersen sana kırmızıyı verebilirim. Artık kırmızıyla işim bitti.
Tamam.
Al bakalım.
Yine boyayacaktım ben. Hayvanı.
Ben de maviyi alacağım.
Şöyle döndüreyim. Neden?
Çünkü kuşu boyamak için. Yetişebildiğin kadar boyayabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel mavi bir kuş yapıyorum ben. Daha sonra da
O bitmedi. O ne kadar kolaymış.
kolay mıymış?
Evet.
Sen çok güzel boyuyorsun. Hiç taşırmadan çok mutlu oluyorum sen böyle boyayınca. Ben bile taşırıyorum.
Ay ben artık fiili boyamayacağım. Bunlar kaldı, onları da başka gün boyarız.
Tamam. Yani sen ne istersen onu boyayabilirsin. Çiçekleri boyamadın mı?
Çiçek değil mi?
Hı hı.
Hayır.
Neden?
Onları sen boya boya.
Tamam, ben istersen tabii ki boyayabilirim. Sen şu anda geyiği mi boyuyorsun? Koskoca evden göremiyorum da.
Hayır. Hayır ben ben kelebeği boyuyorum.
Kelebeği mi?
Hı hı.
Hmm. Ben de şimdi neredeyse kuşu bitirdim. Ama kuşun olduğu yerler çok zormuş. Çünkü bir sürü ağaçlar var ve bir sürü yaprakları var. Onları boyayacağım.
Evet, çok zor kuş.
Zor ama ben çok sabırsızlanıyorum bir an önce bu evle oynamak için.
Evet, ben de çok şanslı.
Gagasını da turuncu yapıyorum, haberin olsun.
İçinde ben mor yapacağım.
Çok güzel oldu. Renk kattı. Oradan bana kahverengiyi bulabilir misin? Heh, şurada yere düşmüş.
Neden?
Çünkü ağacı boyayacağım. Ağacın gövdeleri tabii ki kahverengi olur. Söyle bakalım yaprakları hangi renk olur?
Yeşil.
Evet ama bazı aylarda yapraklar sarı olabilir. Yani bazı mevsimde. Evet. Neredeyse benim ağacım bitti. Şimdi yapraklarına gideceğim. Sence Asya, söyle bakalım. Bu bir yaz ağacı mı olsun yoksa sonbahar ağacı mı?
Sonbahar.
Yani yapraklarını sarı mı yapalım? Ya ben yaz olur diye düşünmüştüm. Çünkü sen yazı çok seversin. Ve yaz mevsimi geliyor.
Tamam, ben de pencereyi boyayayım en iyisi kırmızıyla değil mi?
İstersen sana kahverengiyi verebilirim. Eğer sana lazımsa yani.
Tamam, onu yazdım. Şu an ben küçük pencereyi boyayacağım.
Ay, dikkat et kelebek kız, neredeyse evimizi deviriyordun. Pencerenin nesini boyuyorsun? Biz oraları boyamıştık zaten.
Dediğini unutmuşsunuz.
Orasını unutmuş muyuz? Aa evet, çok haklısın. Benim kahverengiyle işim bitti.
Tamam.
Şimdi ben yeşil almak istiyorum.
Hayır düşmüş. Yere.
Yeşille çok güzel yapraklarını boyayacağım.
Şimdi ben şöyle kırmızıyı boyayayım, bitireyim penceremi. Küçük pencere. Hı. Yes.
Merhaba Asya, neleri boyadın anlat bakalım.
Bunları boyadım. Bunları boyadım. Bunları boyadım.
Hangisini sen boyadın? Arkadaşlarına göstersene.
Bunları boyadım.
Burayı, burayı.
Burayı, burayı ben boyadım.
Tamam.
Burayı ben boyadım.
Tamam, burayı.
Burayı da ben boyadım.
Bence evin her yeri harika olmuş.
Tamam.
Bu da evimizin giriş kapısı.
Evet.
Arkadaşlar, bugün biz Kelebek Kız'ın evini ve çocuklarını boyadık. Çok eğlenceli bir gündü değil mi?
Hı hı.
Hadi arkadaşlarına veda edelim artık.
Merhaba. Artık bence veda vedalaşmak geldi.
Evet, hadi arkadaşlarımıza söyle videomuzu beğensinler.
Videolarımı beğendiniz mi?
Evet, beğendilerse ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
Kanalımıza abone olsunlar.
Kanalımıza abone olsunlar.
O zaman çak. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.